Selamun Aleyküm. Manisa Şehzadeler şehrimiz, Evliyalar şehrimiz, Saruhan ilimiz, e, son dönem adıyla Manisa'mızdan e, herkese selam olsun. Şu anda e, on beşinci asırda yapılmış olan Çeşnigir Camii'nin e, içinde bulunuyoruz. E, rahmetli Şekerci Hüseyin Dede Hazretlerinden biraz bahsedeceğiz. Hüseyin Dede Hazretlerini bu camiye namaz kılmaya gelirdi ve bu caminin yaklaşık elli metre yanında, yakınlarında da bir e, kitap, kitapçı dükkanı vardı. Kitapçı dükkanın onun dergahı gibiydi. E, kitap satardı. Dini ilimler kitapları daha çok e, satardı. E, bütün herkes ziyaretine gelirdi. Ben yaklaşık e, sekiz yaşlarında iken e, ilk onu tanıdım. Daha sonra lise döneminde sürekli e, yanında bulundum. E, okuldan çıktığında e, yanına gelir oturur, yanında zaman geçirirdim. E, babamın dükkanı da onun dükkanının yanındaydı. Dolayısıyla e, hem babamın yanında vakit geçirir hem de Hüseyin Dede'yi ziyaret eder, onun yanında e, epey bir vakit geçirirdim. Hüseyin Dede Hazretleri'nin yanına çok ziyarete gelenler olurdu. Hem Manisa'dan hem de e, dışarıdan. Kendisi Kadiri Şeyhi idi. Fakat bir e, şeyh efendi olmasının ötesinde e, buradaki Manisa'daki e, fakire fukaraya, garibe gurabaya her gün istisnasız ekmek dağıtır. Garipler gelir onun dükkanının bulunduğu yerden ekmeklerini belli bir saatte alırlar, e, yemeklerini alırlar. E, kimin ne ihtiyacı varsa Manisa'nın eşrafından olan kimselere de iletir, onların dertlerini derman olmaya çalışırdı. E, aynı zamanda Hüseyin Dede'nin bir de kediler de vardı. Kediler e, aşağı yukarı yirmi, otuz, kırk, elli belki de kedi her gün belli bir saatte toplanır. E, onların bu civarda bulunan kasaplar e, her biri e, birer parça e, gerek ciğerlerden, gerek etlerden, gerek e, kalan e, işte bir takım e, sakatatlardan e, Hüseyin Dede'nin e, oraya bırakırlar. E, orada kediler gelirler, bütün e, rızıklarını oradan e, alırlardı. Ben e, lise dönemlerimde e, Hüseyin Dede Hazretleri'nin e, yanına gelir, e, oturur, e, gelen misafirlerle ilgilenmeye çalışırdım. Hatta e, Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin Fethur Rabbani isimli kitabını e, dede e, bana okuturdu. E, gelenlere e, bir dakika müsaade ister, sonra kitabı bana aldırır, rastgele bir yeri açtırır ve oradan e, o konu bitene kadar okuttururdu. E, ben e, defalarca şahit olmuşumdur ki kitabı okuyup bitirdikten sonra E, Hüseyin Dede'ye ziyarete gelen e, insanların e, tam biz bir soru soracaktık e, ya da şöyle bir derdimiz vardı, e, buna cevap aldık buradan dediklerine şahit olmuşumdur. Herkese e, Şekerci Hüseyin Dede denmesinin temel sebeplerinden bir tane de gelen herkese bir avuç şeker verirdi. Şöyle şu kadar tenekeden kapaklı bir şekerliği vardı. Bunun kapağını açar, herkese verirdi. Ben e, bir gün arkadaşıma dedim ki e, kaç tane e, şeker var saysana. Beş tane var dedi. Onların evinde beş kişi vardı. Ama bizim e, evimizde e, yedi kişi vardı. Bana yedi tane mesela denk geliyordu. Evde kim varsa, kaç kişi varsa o kadar denk geliyordu. Hüseyin Dede o kadar şekerini veriyordu. E, bir gün e, Hüseyin Dede Hazretlerine e, sohbet ederken yavrum dedi, bak ben dedi bu gömleğimin düğmeleri normalde erkeklerde düğmeler sağdadır. Sol tarafı üste ilikleriz. Bayanlarda da tam tersidir biliyorsunuz. Ben dedi bak bu düğmelerimi değiştirdim dedi. Neden değiştirdiniz efendim dedim. Çünkü dedi biz namaz kılarken dedi elimizi dedi sağ elimizi sol elimizin üzerine koyuyoruz. Bunun dedi üstte olması bana mugayir geliyor. Biz bu hal ve hareketlerimize, giyimimize, kuşamımıza, yememize, içmemize, günlük hayatımızda sünnet-i seniyeye uygun yaşamamız gerekiyor. Onun için bunlara dikkat etmemiz gerekiyor e, diye bana nasihatta bulundu. Yine bir gün e, bir e, e, grup gelmişti. O grup gittikten sonra ardından bana dedi ki, evladım Allah'ın dostları dedi öyle e, güçlere sahiptirler ki şu dedi kapının önünde bir ağaç var. Ağacın dibinde de otuz kırk santim yüksekliğinde, elli santim yüksekliğinde genişçe yuvarlak bir taş var. Kaya gibi. Şu taşı görüyor musun dedi. O taşa dedi bir nazar etseler dedi, o taş dedi altın olur dedi. Şöyle tozlu bir yerde dedi tozu silkmek için şöyle vursalar dökülen tozların hepsi dedi altın olur dedi. Ama dedi Allah'ın dostları dedi altını ne yapsınlar dedi. Ee, yine e, bir seferinde e, ziyaretine bir, bir kişi geldi. Kişi kendinin e, Malatya'da yüzbaşı olduğunu ve kendisinin namaz kıldığı için e, kendisiyle e, o zamanlarda zulüm ve baskı dönemleri olduğu için e, ordudan atmak istediklerini e, belirtti ve e, Hüseyin Dede Hazretlerinden e, dua istedi. E, Hüseyin Dede ona tamam dedi ama hiçbir e, şey cevap vermedi. O kişi kalkıp gitti, ardından bana döndü dedi ki e, yavrum dedi bak bu çocuğu dedi ordudan atamayacaklar Allah'ın izniyle dedi. E, yine E, Hüseyin Dede Hazretlerinin e, bizzat e, burada e, e, yaşadığımız bu camiye gelir, namaz kılardı. Artık çok yaşlanınca e, dükkanında kılmaya başladı. E, ben e, sürekli okuldan çıktığımda liseden doğru onun yanına gelir. Onun yanında biraz vakit geçirir. Sonra babam dükkanı kapattım, onunla beraber eve dönerdik. E, bunun gibi e, daha birçok e, hadise e, yaşanmışlık e, nakledebilirim. E, ama şimdilik e, bu kadarla kifayet edelim.